Buz pateni bize ait. AVM de bize ait. Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Oğlum sen kimi kandırıyorsun? Hayır. Koşuyor.
Herkese selam arkadaşlar. Bu akşam 24 saat boyunca buz pateninde olacağız. Daha önce buz pateninde kaymıştık ama hiç bu kadar uzun zaman geçirmemiştik. Yanımıza bir sürü şey aldık. Bütün akşamımızı geçirecek eğlenceli bir sürü şeyler yaptık. Bakın size göstereyim, bizim ekip de şurada. <laughs> Şunların hepsini bu akşamı tamamen burada geçirmek için aldık. Hazır mısınız gençler bu akşam buz pateninde geçirmeye?
Hazırız.
Bu arada şu anda Metroport AVM'deyiz. Burada Flash Ice buz pateninde geçireceğiz bu akşamımızı. İçeride şimdi göreceksiniz. AVM'nin tam böyle ortasında bir buz pisti var. Böyle her tarafı görebiliyorsunuz falan kayarken bayağı güzel. Eğlenceli geçecek bence. Arkadaşlar bakın ekipmanlarımıza.
Sanki böyle memleketten turşu gelmiş gibi yani.
<laughs> Gerçekten öyle ya. Şimdi size buz pistini göstereyim.
Tabii şu an kapanmadı. Biz kapanınca başlayacağız.
Evet.
Ama belki bir deneme turu atar mıyız?
Aynen atarız ya bence.
Bence bir deneme turu atılır.
Aynen. Evet, Kerem şimdi hünerlerini gösterecek bize, mükemmel hünerlerini.
Gösteriyorum zaten.
Kerem.